Video çekiyorum Elif nene. Nenemize bantları yapıştırdıktan on beş dakika sonraki hali. Bastonuyla zar zor yürüyordu. Şimdi bastonsuz rahat rahat yürüyor. Şuraya kadar yürü bakalım, gören bakalım. Bastonla zor yürüyordu. Şimdi bastonsuz rahat rahat yürüyor. Yürü yürü buraya yürü. Buraya kadar yürü. Oo, on sekize dönmüşsün sen ya. <laughs> Hiç sağa sol tutunma düşünme. Düşünme. Sağa sol tutunma. İki tanecik bant var üstünde değil mi?
He.
Nerelerde? Bir tanesi bütün olarak sağ bacakta
Bu bacak çok, bu bacak epey canlandı.
canlandı.
Hmm.
Diğer yarım yarım nerelere yapıştırdı Süleyman? <laughs> Maşallah.
Fayda olacak, fayda olacak. İnşallah, inşallah Defka.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Bir tane boynunda var yarım.
He.
Bir de sol bacağında var yarım değil mi?
He.
Toplam iki tane bant var üstünde.
Biri sağ bacaktı. Neyse de var. Bak küt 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 yapma başladı. Boynum.
Yumuşama var değil mi?
Boynum kütür diyor. Fayda olacak.
Fayda olacak inşallah, fayda olacak.
İnşallah fayda olsun.
Ama bastonsuz gezebiliyorsun artık evin içinde.
Ben hemen gidemediydim ya. Yoruktum, yattım, kalkamıyorum. Fayda oldu.
Sen hem bu gece rahat uyursun hem yarın ev işlerini daha dinç yaparsın.
Bunu yarın çıkamayacağım, yarından sonra çıkacağım.
Tabii bak bugün ikinde yapıştırdık. Yarın ikinde de değil, diğer gün ikinde çıkaracaksın.
He.
İki gün duracak.
İyi.